Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Roblox'ta, evet yanlış duymadınız. Güçbela ile açtığım Roblox'ta PUBG oynayacağız. Çok zor ama çalışacağım. Kaç ulan? Bayağı zor bu arada Roblox mobilden. Allah. Gece bir oynayayım dedim. Ama olmadı. Ha, neden video atmadığımı soracaksınız. Çünkü oyun arıyordum ve şeydi. Dur dur. Sen botsun AFK. Biu. O neydi lan? Oyun arıyordum hem de şeydi. Neydi ya? Üf, yine unuttum. Atak. Ablacığım, saygılar, sevgiler. Beni unut. Unut beni, kaç. Kaçın. Arkadaşlar, köşeye sıkıştırdılar. Gördüm. Mal oğlum mal. Mal o. Ya atma şu roket, lanet olası roketi ya. Kendileriyle kapışıyorlar. Za. Ya bombalayamıyorum şurayı ya. <clears throat> Neyse şuralardan bombalar. Arkadaşlar benim cani bir planım var. Unuttum lan. Heh, sonunda. Geldi aklıma. Bu arada iki oyun daha buldum. Hitmaster ve onun adı ne ya? Onun adını bilmiyorum ama robot kesiyoruz işte. Ay. Allah belanı. Belanı. What the hell? Lütfen ölmeyeyim. Yes be. Ölmem öldürürüm oğlum. Ölmem öldürürüm. Ateş. Yine ateş. Ateş. Orayı bomba yağmuruna tutuyorum ben. Ya arkacı pislik. Arkacı pislik. Ben seni önün dönüyken öldürdüm. Sen beni arkadan öldürdün. Arkacı pislik. Helmet. Eyvah. Ya kaçamıyorum ki. PUBG şapkası yüzünden. Hep. What the fuck? Geberdi. Kaçın. Bırak. Geber lan lan. Pislik. Pislik ateş. Güzel. Yes.
Shit, this is my ass. Ortalık karıştı. Adana, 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 merkez. Adana lan bura. Herkes merkez diyor. Herkes merkez diyor ne? Herkes merkez. Ve saygılar sevgiler. Hiç sevgi yok yani. Yine bomba. Allah belanı versin. Allah belanı. Son anda kaçtım bu arada. Arkadaşlar şurada saklanma fikrim var. Bunları boş izleyeceğim. Hiçbir şey umurumda değil. Oha! Ya pislik. Öldüm ya. Hayır ya. Bot. Gerizekalı. İzninle atlayayım. Oraya atlamak istemezdim. Allah bırak. Eyvah. Yerimi belli etme. Why are you on? Şaka yapmıştım. Bomba yedim. Korktu bak. Eyvah. Bırak. Bak cumarım üstüne. Bak cumarım üstü. Havada vurdum arkadaşlar. Benden fantastik hareketler geliyor baba. Bak oraya ateş altına tutacağım. Baskın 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 baskın. Baskın lan. Dun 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 dun. Uuu, yine vurdum. Oh, yine vurdum. Oba, çok az canım kaldı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. İşte bu, işte bu vuruyorum. Ateş. Ben geri çekiliyorum abi. Tek çare. Ay geri bas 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 geri bas. Ya öldüm ya. Ortalık fena karışık. Şaka değil. Railgun, helmet. Helmet. Deme be. Heh, attım. Şöyle çantamdan bir <laughs> gitti mi lan o? <laughs> Ha, kötü bir. Ya ateş edemiyorum. Şurada. Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor.
Adana, Adana, Adana. Kes, kes, geri gel. Kes. Adana, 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 merkez. Ya! Hiç kimse patlamıyor. Son defa diyorum. <coughs> Övüm, övüm, övüm. Saygılı seyirciler. Şu an mal bir insanın ölümünü izliyorsunuz. Evet, öldü şu an. <laughs> Mal derken. Tövbe tövbe. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Size helal edin. Ya! Koşuşa bak. Join. Öldüm lan. Ya canıma bakın. Bir yumruk atsalar gebereceğim lan. Kaç. Eve kaç. Vallahi çok az canım var. Yazık değil mi ya? Biz buna şimdi... Vallahi korktum. Abi teslim oluyorum. Abi teslim olmuyorum. Git git. Fıskır fıskır. Eyvah. Onun canını. Canım benim. Canım benim. Kafasında patladı, öldü. Yes be. Ay kendim öleceğim. Oğlum öldürdüm lan. Sapasağlam insanı. Dı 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 dı. Günlük hafta. Hafta. Adana, Adana, Adana. Herkes. Bıktım ya. Vay hayır killeri. Vay hayır killeri. Çok kurnazım abi. Abi çok kurnazım. Çok kurnazım. Ateş. Ay ay. Allah. Patla. Patla. Ben kaçayım abicim. Ben kaçayım gel. Hayırlı işler. Allah. Dı dı dı. Abi kaçma aşamasında. Ya. Arkacı pislik. Arkacı pislik. Paramparça oldu mu? Arkacı pislik. Kim ateş ediyor? Allah! He, benim kalkanım var ki za. Niye? Ha, tahta varmış benim. Nasıl çıktım? <laughs> Bırang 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 bıra bırang. Uya huya şuhe. U. Ne oluyor? Ki. GG yapacağım hepsini. Bak. Şimdi hepsini dırrah yapacağım. Yapamayacağım. Çünkü kaçıyorum ben.
Oha. Kendim attım, pardon. Eyvah, kaç kaç kaç. Atayım mı? Bence atayım. Ya bir dur. Kendime ateş ediyorum lan. Arkadaşlar. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye. Lan lan. Ya durduramıyorum da. Al al, bokunu çıkarttın. Telefonu söndür ya. Bıktım. He, düzeldin mi şimdi? Düzeldin mi? Düzelmiş. Okay. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben burada fare gibi saklanmaya devam edeceğim. Bakmayın. Bayağı insan var. Çıktığımda bu bitti. Ha, ağaç. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Canım dolup hemen dalacağım abi. Bak şimdi nasıl bomba yağmurunda tutuyorlar, izleyin. Bak şov yapacağım. Arabalar binmek oluyor. Aha, çok güzel. Çok güzel. İlk defa keşfediyorum. Bang bu bang bang. Bing bang bong bong. Bili bili bing. Bing bing bili bili bing. Çok güzel lan. Vallahi çok güzel ha. Dın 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 dın. Merhaba. Gelsenize. Oy. Oy. Oo. Oo. Nerede? Arabayı patlatamaz mıyız? Patlamıyor, kaç. Bırak. Dırırı. Bak yarım kalp oldu. Adana. Buranın adı Adana. Hayalet. Allah belanı, kaç. Ne oldu lan? What? He, bombalıyormuş o. Tamam. Arkadaşlar, umarım video... Ya bir dur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yüzümü gösterebilsem görüşürüz. Bye.